Merhaba arkadaşlar, Greater Chaos kanalına hoş geldiniz. Sizinle bugün Muhammed FIFA 23'te yeni bir kariyer moduna başlıyoruz. Ve yeni kariyer modumuzda bir bekleyin, bir şey ayarlamam lazım da. Ne? Profilden gel, kadroları yükle. Bu modun indirme linkini de koyacağım. TF 1. Lig, TF 2. Lig ve TF 3. Lig ekliyor oyuna. Ve bugün TF 3. Lig'de Iğdır serisi yapacağız. Okey. İngiltere yok. Azerbaycan, tabii ki kendimiz Azerbaycanlıyız. Tabii ki kendim yapacağım. Ahmet Aliyev. Muhammed Aliyev olarak Iğdır'ın başına gel. Tamam, değişikliklere devam. Neyse, bir hata olmuş, onu düzeltelim. Okey. Aliyev. Neden böyle yapıyor? Arkadaş şarkı açtım ki oyun oynarken çok sessiz olabilir. Ve arkadaşlar oyunlarda iç yarıyı oynayacağım. Çünkü fazla bir video çattırmak için iç yarıla oynamak bence daha iyi. Okey. Daha çok saçım buna benziyor da. Var mı daha kısası bu saç modelinin? Yok. Daha kısa modeli bu bende. Bunu saçı modelin böyle ama burada da. Deneye devam et. İlerle. Formamız öyle kalsın. TF 1. Ligimiz harda? Tabii ki Eliza yok. Iğdır'ımız harda? Ağrı mı Iğdır mı? Bakalım. Iğdır TF 2. Lig'deyim mi? TF 3'ten yok. Iğdır burada. Iğdır nerede diyorduk? Iğdır'ımız buradaymış. Devam. Amatör yok. Yarı pro. 3 dakika iyi. Etkin olsun, gevşek olsun. Para tabii ki var çünkü Iğdır'ı satın almışlar. Iğdır'ın elinde baya para var çünkü Iğdır'a baya para yatırdılar. Iğdır istiyorlar ki Süper Lig'e kadar kalksın. Herkes yeni yeni gitsin. Hedefimiz Türkiye Kupası'nı almaktır. Türkiye Kupası'nı alıp Avrupa'ya gitmek istiyoruz. Avrupa Kupası'nı oynayabiliyor. Türkiye'de şey alanlar yeni kariyer Iğdır'ımız.
Iğdır. Girdi Iğdır Spor'a.
Bayanlar baylar, işte yeni hocamız.
Tabii gelirken parayla geldik. Kimlerle oynayacağız? Oo. 1 milyonluk oynayalım ya. Selamünaleyküm. İlk yapacağımız belli. Ofise gel. Transferlere gel. Yetenek avcıları. Iğdır olduğu için bırakacağım yetişir. Geri çağır. Geri çağır. Yetenek avcısını kov. Okey. Kovduk. Türk bir yetenek avcısı lazım bize. Amerikan iyiymiş. Gel. Hayır, teşekkürler. Altyapı personelimizi de kovacağım. İyi bir alt. Kov. Tamam. Gel abi. İlk başta altyapıya şey yapacağım. Ağırlık. İngiltere'ye git. Baya İngiltere'de baya zaman geçirmezsin. İspanya'ya git. İspanya'da yıldız istiyorum çıksın. Bir ana kadromuz olacak. Ana kadromuzu oynayacağız full. Bu kadar para bize yeter mi? Bence daha fazla parayla başlatmalıydık da. Her neyse. Oyuncu arama. Gözü. Gavi. Gavi nerede? Pablo Gavi. Bunu izlemenizi istiyorum. Tamam. Şimdi bize 17 yaş arası. Hepsi yok. Rolü seç. Kaleci istiyorum. İyi ki kalecimiz lazım. Bakalım güzel kalecilerimiz nerede? Bilinen takımlardan istiyorum kaleci.
Kötü değildi. Mehmet Erdoğan.
Nightmares creep while you and me
Yok.
bittersweet heat.
Bilinen takımlar arıyorum. Iğdır'ın iki tane güçlü komandası olacak. Eskişehir'deki seri yeniden başlayacağım onsuz da. İzle bu çocuğu. Red Bull'un içini izlet.
Set my heart afire.
Yılmaz düşük, o şey biliyor. Ne inelim? Altyapı canavarlarını araştırdım. AZ Alkmaar'dan seçtim mi? Danimarkalı çocuğa da bakalım. Lisbon'un kalecisini araştıralım. Benfica, Gomez hemşeyi biri. Kaleci, bayağı kaleci seçtim. Defans, stoperlerimize bakalım. Süper stoperler istiyorum.
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stop the thrill.
İtalya Ligi de ora.
My bones crave temptation within, mistakes ignite the silence.
Paris'inkine bakacağım. İtalya Ligi.
Nightmares creep
Araştıracağız. Bu oyun full araştırma. İlk bölümümüz bu çocuk iyiydi biliyorum.
is suffocating.
B Alman komandası.
Hesitating, kryptonite desire, my heart afire.
Bu da iyi. Bunda da araştıralım. Belgium'du. Bu takım o kadar iyi değil.
Set my heart afire.
Serbest kalması ise iyi oyuncu demek. Nantes'ın çok kadar iyi değil. Onu biliyorum. İyi, stoperler tamam. Sağ bekleri araştıralım. İngiltere komandası. Belçika'ydı bu. İspanya'da bu. Bu iyiydi. Buna da bakalım. İspanya sonuçta. Amerika.
Connect the dots straight to the intoxicating.
Bu iyi. Manchester sözsüz.
Arsenal'a da bakalım. Talebelerimizi araştıralım. Belçika'ydı değil mi bu? Bayern Münih de iyi. Saçtım. Borussia Dortmund'tu bu. Arsenal'ı da araştıralım. İngiliz komandasına bakalım. İngiliz değil, Almanya'da. Karıştırabiliyorum bazen ligleri. Ne kadar ucuza alsak o kadar iyi. İyi oyuncular bu. O bir seriden unuttuklarım var. Red Bull ki. Red Bull'lar hep zaman iyi olur. Bu da iyi olur. Bu şeydi. Ronaldo'nun takımıydı değil mi eski? Gray var. Araştıralım. Buradan iyi şeyler çıkıyordu oyuncular. Benfica'nın içine de bakalım. Bildiğim güzel komandalar araştırıyorum. Alman komandası bu. Bakalım. Çekya komandası bu. Paris sözsüz. Tamam. Orta saha tamam. Sağ bekleri araştıralım. İki tane sağ bek lazım bize. Bu sözsüz iyiydi. Elimizde para var. Neden iyilerini getirmeyelim? Atak. Senete. Ben D'ye basmaktan S'e basıyorum. Araştır bana. Yaş sınırımız gitti değil mi? Yani yaş sınırımız var.
Western'ine bakalım. Güzel bir şey çıkma ihtimali var söylüyor. Monaco'nunki de iyi olabilir. Real sözsüz Real'a dadanırız. Verirler mi? Geliyorlar. Köln'e bakak. KF Köln. Bu şeydi. Brandon. Neydi bu lan? Brighton. Brington. 14 gün. Paris sözsüz. Shakhtar'da bakalım. Ukrayna'nın komandası iyi oyuncu çıkabilir. Bonsu da gelecek. Semih iyi oyuncu. Semih alacağım. Semih kasılanda bayağı güçlü oluyor. Real'dan ikinci oyuncu. Selekeleri de araştıralım. Tabii ki olmaz. Seleke olur ama. Ajax'ınkine bak. Buna bak. Buna bak. İyi. Altyapıdan oyuncu getirmek yapacağız mı? Altyapıya girişmeyeceğim. Ofise gel. Takvimde oynaya oynaya geçeceğiz. Kaç gün? 24 gün diyor. İkinci maça Seleke gelecek. İyi. Okey, onda ilerleyelim. 6 güne gelenleri alacağım ya. 6 güne kimler gelecek onları yavaştan alayım. Ana kadro için. Okey. Gelen olmalıydı. Araştırma olmadı mı? Hepinizi satacağım da. Iğdır'ı şey yapıyorum. Gelişimde niye göndermeliyim? Git. Sana gelişim versem ne vermesem ne.
Yaşınız aşmış, işiniz gitmiş. Bunlarla hiç konuşmayacağım da. Iğdır'ı arındırma yapıyorum. Kalabilirdin de Akçan. Ama yaşlı kadroya yer yok ya bizde. Hepiniz bir gidin. Konuşmayacağım hiç sizinle. Konuşalım da. Ne diyeceğim belli. Paraya ihtiyacımız var. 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 Para. Boşuna gitmiyorsunuz kardeşim. Para vermeniz lazım. Ya verin takıma para oyuncu getireyim. Ya da gidin para edin. Evet, çok konuştuk. Şimdi oyuna devam. Maç yap. Hızlı. Kaç dakika oldu? 17 dakika. Bir oyun oynayıp video sonlandıracağız mı? Ya da videolar 30 dakika yaparım ya. Evet. Videolar 30 dakikaya çekeceğim.
All smiles ahead of kickoff. What sort of impact can he have at this club?
Buradan da 1 milyon alacağım.
We're about to find out.
Satacağım oyunlardan da para alacağım.
Stay with us on EA TV. Well, hello from a city that truly loves its football.
Gidelim.
Marseille, the city in question, and our action comes to you from the Orange Velodrome. I'm Derek Ray in the commentary
Görüntü ayarları nerede? Görsel. Ekran diyelim. Oyun gözüme şey kimi geldi?
position, and I'm joined for expert analysis by my partner Stuart Robson. And we have pre-season group stage action from the European International Cup coming up for you. Stuart, how do you see this one going?
Well, thanks, Derek. This is their first pre-season game.
İyi.
Time for players to get their match fitness, coaches to develop tactics, new signings to be integrated, and maybe youngsters to be given a chance.
Determined defending. Can he put them in front? Yes, is the emphatic answer.
Güzel.
And you have to say it was on the cards.
Bunları hızlı keçirəm. Ana oyunları ikişər oynayacağım. Bunlarda 3 gol atıp geçeceğim bunu.
And the ball moving again.
Hızlı.
What sort of response will we see from them now?
Şimdi düzeldi, gözüme iyi geldi. Çık.
And he read it well defensively.
Çık.
Well, a significant reorganisation within the football club and a new manager in place. What sort of impact are you expecting from him?
Well, it's a big appointment, so he has to get off to a good start here.
Now, hold on, Stuart. They're in here. And a goal!
3.
The quick one, too! And they've turned this game on its head.
3'e gidiyoruz.
2-0 here, and the ball is moving again.
Gol yedim, farkımız yok.
Well, that's how to dispossess your opponent. This attack looks highly promising. Throw-ins given. Options in the centre.
İyi.
Ready to fire. Well, he was dreaming of scoring, but ruled offside.
Well, it all happened very quickly, so I wouldn't criticise him too much.
Offside'daydı.
At least he was in there.
C'est une annonce pour Thibaut Leplat, votre épouse vous attend en porte 13.
Hop.
Plenty of support here.
Hop.
But it fizzles out thanks to that piece of defending. Losing possession here.
İyi.
Yilmaz.
Koş koş.
He's in here.
Mustafa koş oğlum.
It has to be, surely. Still could be dangerous.
Both the distance and the angle of your shots are equal.
What a big chance that was. Keeper has the ball. And he's won the ball.
Good bit of pressing.
Verme yana.
That's useful play. Has a go! Keeper did his job to begin with.
Güzel.
Well, time is up as far as the first.
Time'ı çeşmiş. Zaman dolmuş. Bence ilk yarını oynadık. Hızlı bitireceğim. Sonuca geç. Bence uttuk. Seri kazanmış olmalıyız. Güzel. İyi. Milli takım transferini alabileceğimizi söylüyorlar. Arkadaşlar, videoyu burada sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.